Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Akşam yemeği menümüzde salçalı makarna, brokoli, yoğurt çorbası ve salatalık mezesi var. Bugün sizlere yoğurt çorbası ve salatalık mezesinin tarifi ile geldim. Akşam yemeğimizin yapılışına geçelim. Uygun bir tenceremize 5 su bardağı suyumuzu koyup kaynatalım. Ardından 3 yemek kaşığı yıkanmış pirinçlerimizi ekleyip güzelce pişirelim. Çorbamızın terbiyesi için 1 su bardağı normal yoğurt, 1 yemek kaşığı un, 1 yumurta sarısını ekleyelim ve karıştıralım. Kaynamakta olan çorbamızdan biraz alıp terbiyemizi uygun sıcaklığa getirelim. Direkt dökersek çorbamız kesilebilir. Terbiyemizi döktükten sonra karıştıra karıştıra çorbamızı pişirelim. Çorbamızı kaynattıktan sonra altını kapatalım ve tuzunu atalım. Salatalıklarımızı halka şeklinde incecik keselim ve ardından sıvı yağımızı ekleyelim. Bir miktar sumak, tuz, pul biber, nane, son olarak nar ekşisi ekleyelim ve servis tabağımıza alalım. Gördüğünüz gibi çok kolay bir tarif. Denemeye değer. Şimdi yemeklerimizin servis aşamasına geçelim. Evet, yemeklerimiz hazır. Ben çorbamın üzerine sıvı yağda yakmış olduğum naneyi gezdirdim. Gördüğünüz gibi hepsi de çok güzel ve kolay bir tarif oldu. Umarım sizlere de bir fikir olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayınız. Eğer denerseniz düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.